Cebrail aleyhisselam Hazreti Ebu Bekir'in Resulullah Efendimiz'e karşı ne kadar sevgisi olduğunu öğrenmek istediğini Hak Teâlâ'dan istedi. Cenab-ı Allah ona imtihan etmesini emretti. Cebrail aleyhisselam bir bayram sabahı Hazreti Ebu Bekir'in geçeceği yol üzerine bir ama gibi oturdu. Hazreti Ebu Bekir bayram günü en yeni ve kıymetli elbiselerini giymiş Resulullah'ın yanına gidiyordu. Tam Ebu Bekir radıyallahu anh önüne geldiği zaman Hazreti Muhammed'in sevgisi için bana bir şey vereni Allah affetsin dedi. Hazreti Ebu Bekir bunu duyunca sırtındaki cübbesini çıkarıp verdi. Bu sözü tekrar söyler misin diye sordu. Ama tekrar söyledi. Hazreti Ebu Bekir bu sefer çıkarıp sırtındaki elbiseyi verdi. Tekrar söyletip ayakkabısını da verince üzerinde ancak örtünecek kadar elbise kalmıştı. Yolun ortasında kalan Hazreti Ebu Bekir'i o ara Bilal-i Habeşi gördü ve elbise getirmesi için eve gönderdi. Yolda Bilal-i Habeşi peygamberimize rastlayıp nereye gittiğini anladığı için "Ya Bilal, Ebu Bekir'in elbisesini alan Cebrail'dir. Bana olan sevgisini ölçmek için böyle yaptı" buyurdu. Hazreti Bilal elbiseyi Hazreti Ebu Bekir'e götürüp teslim etti ve Resulullah'ın huzuruna getirdi. O zamana kadar Cebrail aleyhisselam elbiseyi getirip Peygamber Efendimiz'e vermişti bile. Peygamber Efendimiz, "Ey Ebu Bekir, al elbiselerini, imtihanı kazandın. Cebrail kardeşim seni imtihan etmişti. Bana olan sevgini öğrenmek istemişti" buyurdu. Bunun üzerine Hazreti Ebu Bekir, "Ya Resulullah, ben ona elbiseyi senin sevgin için verdim" buyurdu. Sonra geri alamam, istediğiniz yere verin dedi. Elbiseyi bir fakire hediye ettiler.